Merhaba Erzurum. Sevgili yoldaşlar, Nene Hatun'un torunları merhaba. Merhaba Erzurum. Kazım Karabekir'in şehri, Mustafa Kemal Atatürk'ün şehri. Merhaba, merhaba. Bağımsızlığın ilan edildiği yer, özgürlüğün ilan edildiği yer. Merhaba. Sevgili Erzurumlular, insanlar bazen gaflet ve dalalete düşebilirler. Bir avuç insan ne yazık ki kalplerini buzla kaplamış olabilir. Buna asla aldırış etmeyin. Onlar bir süre sonra pişman olacaklar. Onlar yuğlamayın, yuğlamayın. Onlar bir süre sonra pişman olacaklar. Tabii bize ne düşüyor biliyor musunuz? Bize sevgi, bize barış, bize huzur, bize bolluk, bize bereket sözleri düşüyor. Siz bunu kullanın, bunu konuşun. Sevgili hemşehrilerim, seyreden polisler, biz de sizi seyrediyoruz. Bunu seyreden polisler, biz de sizi seyrediyoruz. Seyreden polisler, bu şehrin valisi, emniyet müdürü, biz de sizi seyrediyoruz. Devam edin. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Bakın, bakın, ekonomik kriz, yoksulluk, fakirlik, Erzurum kişi başı düşen gelirde Türkiye'de 81 ilin arasında 62. 62. Bu şehrin sorunu fakirlik, bu şehrin sorunu yoksulluk. Ama aldatılmış gençler olabilir, aldatılmış yöneticiler olabilir. Bakın, polisler, burada yaralanan vatandaşlar var. Siz seyrediyorsunuz. Siz seyrediyorsunuz polisler. Erzurum valisi, Erzurum Belediye Başkanı, hakkınızda suç duyurusunda bulunacağım. İnsanları tahrik ediyorsunuz. Siz sakın cevap vermeyin. Siz sakın cevap vermeyin. Sakın, sakın cevap vermeyin.
Erzurum, Erzurum, her şey, her şey, her şey. Göreceksiniz bu insanlara. Polisler hala takip ediyorsunuz, bak seyrediyorsunuz. Polisler 200 kişiyi seyrediyorsunuz polisler. Emniyet müdürü, vali, belediye başkanı hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız. Sizler bakın sizin zarar görmemeniz için, sizin zarar görmemeniz için, hayır hayır cevap vermeyin sevgili gençler. Hayır sevgili gençler.
Başkanım otobüsün camları kırıldı.
Provokasyon ve buradaki bir avuç insan tehlikeye atıyorlar sizi. Biraz geriye doğru geçin. Biraz geriye. Biraz geriye.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam, sakin, sakin.
Olur mu? Bak alana bırak. Millet yaralanıyor.
Başkan buraya gelin.
Burada
Başkan burada
Sorun yok.
Bekleyelim, bekleyelim.
Ahmet, Ahmet devam et. Devam et.
Devam et.
Önünde.
Başkan gitmeyin.
Başkanım hayır.
Bir dakika, bir dakika. Abiciğim bir dakika.
Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar bir dakika bize bırakın.
Başkanım.
Başkanım bir dakika.
Başkanım. Camlar gitti. Burada durun başkanım.
Dur gitme ya.
Yavaş, yavaş.
Gitme. Niye gitmeyeceğiz?
Niye gidiyorsun?
Camlar
Hayır, millet burada.
Dur! Dur! Dur!
Duruyoruz.
Dur! Duruyoruz. Polis güvenliği sağlamadığı için biz buradan konuşalım. Ama veda ederek konuşalım.
Buyurun başkanım. Canlı yayın.
Aç.
Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği sağlayana kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler burada provoke edilmiş kadınların başına elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Sözüm ona milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Başkanım tamam.
Tamam.
Alana davet ediyoruz. Erzurum şehir turumuza devam ediyoruz.
Bak başkanım, başkanım. Biz hareket edelim. Yok
Millet ama millet birbirine girer. Söyleyin. Başkanım söyleyin.
Bakın buradaki huzuru tesis etmeden bu kalabalığı, bu insanları sıkıntısını giderin. Emniyet, emniyet.
Hadi devam et.
Devam et.
Başkanım ama bunu söyleyin.
Başkanım söyleyin.
Bakın buradaki sulhü sağlamanız için ben şehir turuna devam ediyorum. Buradaki sulhü sağlayın. Buradaki sulhü sağlayın.
Güvenli nokta burası.
Şoförün yanına şey koyun.
Şu arkaya doğru gidelim. Arkaya doğru. Başkanım.
Arkadaşlar siz burayı bir boşaltın. Ya başkanlarım siz geçin.
Tamam.
Başkanlarım tamam. Tamam.